Hep hüzünlü mü buralar?
Ayrılık bu toprakların türküsü. Dağ taş hep aynı türküyü söyler.
Ya hasret?
Hasret insanı alır savurur bozkıra. Çıkar üstüne tepinir.
Kelimeler tükenir mi?
Tükenir tabii ya.
O zaman insan da mı tükenir?
Tükenmez ama
Eksilir mi yani?
eksilir herhalde.
Gönül Dağı dizisi son bölümde Mihriban'a hayat veren Hande Nurtekin, bu dünyadan bir Mihriban geçti diyerek diziye veda etti. Mihriban'ın vedası dizi fanlarını adeta yıkarken izleyicileri de ekran karşısında gözyaşlarına boğdu. Mihriban'ın veda ettiği bu bölüm izleyicilere sadece onun değil belki de diğer karakterlerin de beklenmedik ayrılıklarının habercisi oldu. Yeni bölümde Mihriban'ın yokluğu Rıfat'ın hayatında büyük bir boşluk yaratacak. Bu boşluk ne yazık ki Meryem tarafından doldurulmaya çalışılacak. Ancak Meryem'in varlığı Rıfat'a huzur getirmekten çok yeni acılar yaşatmaya devam edecek. Rıfat'ın işlerinde de işler yolunda gitmeyecek. Soyulma olayı onun üzerindeki yükleri daha da artıracak ve eski hayata küsmüş kahveci Rıfat'ın geri dönüşüne zemin hazırlayacak. Gedelli halkı Mihriban'ın ölümünün ardından Rıfat'a yardım etmek isteyecek ancak halkın çabaları geç kalınmış olacak. Bu süreçte Gedelli'de başka olaylar da yaşanacak. Rıfat'ın eski haline dönmesi Gedelli halkını da ikiye bölecek. Bir yanda ona destek olmaya çalışanlar, diğer yanda ise onun bu hale gelmesinden Meryem'i sorumlu tutanlar olacak. Rıfat hem Mihriban'ın acısıyla başa çıkmaya çalışırken hem de yeniden ayakta durmak için büyük bir çaba gösterecek. Bugünkü analizimizin sonuna geldik. Videomu beğenmeyi ve yeni analizlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.